Evet, herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Kupaya kaldığımız yerden devam edelim demeyi çok isterdim ama ben az önce 2-3 tane oyun oynadım. 3 tanesini kaybettim, bir tanesini falan kazandım. Çok korkunç şeyler oldu o oyunlarda. Yani iyi ki videoya çekmiyormuşum o sıralarda. İyi ki size o oyunları izletmedim yani. Şimdi bugün destede şöyle bir değişiklik var. Dün yorumlarda bir arkadaş demiş ki cadın da var, iskelet ordun da var. O yüzden neden Tesla'yı koymuyorsun? Hem de bina kartın olmuş olur. Ben aslında önceki videolarda bunu da denemiştim. Yani yine bir bakalım. Bugün bununla bir oynamayı deneyelim. En azından elektro dev ya da golem gibi şeyler gelirse belki bir tık tutabiliriz diye. Ama tabii az önceki oyunlardan sonra benim çok bir umudum kalmadı. Ama bir bakalım, yine de deneyelim. Arkadan cadıyla çıkalım mı? Çıkalım tabii. Ben bina kartı alırım. İlk dörtlüde hiç gelmez bana bina öyle. Benim de şansım böyle işte, ne yapacağım? Sıkıntı yok. Yine kulemizi verdik ama sıkıntı yok. <clears throat> Buna da herhalde zehir harcamak dünyanın en saçma şeyi çünkü zehir diyorsunuz, toplu yere atılır diyorsunuz. Ben zehri buraya harcıyorum. Ne olmuş yani? Buna da mega atacağım işte mesela ben. O da kafama da yiyeceğim. Şarjlanacak, gelecek çünkü. Öyle. Ben böyle oynuyorum. <laughs> Şey değil mi? Size trip atıyorum her seferinde. Al işte mesela ben şimdi bunu cadım olmadan nasıl tutacağım arkadaşlar? Bunu harcayamam. Bunu harcayabilirim ama belki. Başka neyle harcayacağım? Ne yapacağım ki ben buna? İşte mesela nane yedik. İkinciyi de vurur. Kulemiz gitti bizim şu an. <laughs> Ya mükemmel ya. Ne yapmam gerekiyordu ki mesela benim o sırada? Ben hiçbir şey yapamazdım o adama. Ama bir saniye, ben hala telafi edebileceğime inanıyorum. Oyunu salmayacağım. Gerçekten oyunu salmayacağım. Normalde olsa salarım, uğraşmam böyle oyunlara ama şu an oyunu salmayacağım. Çok inat ettim. Dondurması da var adamın. Onu da atar şimdi o utanmadan. Şuradan bir peki şunu atsam. O büyük şeyini koysa oraya, Pekka'sını. Ben şuraya şunu koysam. İyi, en azından bir tık olsun hasar verebildik adama ya. Bu da güzel bence.
Şimdi arkadan bir Valkür'le çıksak kalmış 45 saniye ama ne yapabiliriz çok da bilmiyorum şu anda. <clears throat> Şunu şuradan koyayım. Allah, tabii ki onu oradan koymayayım. Bu öyle gitse ben bunu buradan koysam. Şuradan da bir şunu koysam. Şöyle yapsam. Yanlışlıkla bir şeyler oluyor gibi ha sanki. Şuradan şunu koysam ama bir an önce. Allah beni kahretmesin. İksirim yoktu. Keşke bari boşuna iksir harcamasaydım. Neyse şimdi sakin kalalım. Yanlışlıkla kuleyi aldım. O yüzden bu kuleyi vermeyelim, olur mu? Bir şeyler yapmaya çalışalım şu an. <clears throat> Bu şimdi bu tarafa mı gelecek? Bu tarafa geldi tabii. Şuradan şunu da koyayım. Bence adam hata yaptı bu arada. Öyle hissediyorum. Neden bilmiyorum, öyle hissediyorum ama. Ben şuraya bir garanti olsun diye şunu koyayım mı? Şuraya da bir şunu koyalım mı? <clears throat> Bir de şunu koyayım arkadan. Şu bir ölsün şu cellat bir artık ya lütfen. Mega atacağım ben onun kafasına. Çok sinirlendim. Ya da Valkür atalım. Ya da mega şeyi buraya atalım. Bir tane daha koymam lazım. Allah beni ne yapmasın ya. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Sakin olun. Sonuçta o burayı tutmaya çalışacak. Kaç saniye kaldı? 45 saniye kaldı. Süper. Şunun şarjlanmasını da bir engelleyelim şöyle. Şuradan da bir şunu atalım. Şuradan da bir şunu atalım. Şuradan da bir şunu atalım. Çok ama çok gerideyiz biz şu an hasar olarak falan. Şuradan da bir şunu atalım. Bir binicim dönseydi benim iyiydi. Şuradan şunu atalım. Şuradan şunu atalım. Bir şeyler yapalım. Şuradan şunu atalım. Bir tane vurduk. Çok iyi. Şuradan şunu atalım. Bir şey değil mi? Oyunu aldık ha. <laughs> Bence gerçekten yani geçirdiğim en güzel oyunlardan biriydi ve o kadar inanacağım, ay kaybedeceğime inanıyordum ki. Bu oyun nasıl oldu, nasıl aldık, nasıl savundum hiç bilmiyorum. Normalde biliyorsunuz ki ben oyunlardan sıkılırım. Ama Mükemmeldi. Ya bir de ben şeyi fark ettim. Siz benim kazandığım, güzel oynadığım oyunları hiç izlemiyorsunuz. Bu beni çok üzüyor. Yani ne zaman nerede kaybetsem gidiyorsunuz o videoları izliyorsunuz. Böyle güzel maçları hiç izlemiyorsunuz. Bir üzüyorsunuz beni. Ama neyse, oyun çok iyiydi gerçekten. Çok şaşkınım şu an bunu yapabildiğim için. Şimdi ben yine kendi bildiğim gibi oynayayım. <laughs> Arkadan bir cadı. Oha. 12 seviye ama bunlar canım. <laughs> Böyle ya bir şey diyeyim mi? Hiç ezikleyemem insanları. Çünkü sonra gerçekten oyun nasıl olduğunu anlamadan ben bitiyor. İyi de bu niye böyle oynuyor? Herkes de bir büyük pekka almış. Oyun bitti galiba sanki şu an, ne dersiniz? Sen onu da oradan koyduysan ben şimdi bunu buradan koyarım. Niye böyle yaptı ki bu adam? Belki yanlış desteğiyle girmiştir ama çok da şey yapmayalım adama. Olabilir böyle şeyler. İkinci oyunumuz da böyle tatlı geçmiş olsun o zaman. Ya sizden önce gerçekten o kadar korkunç oyunlar geçirdim ki çünkü ben şu an çok şaşkınım böyle rakipler geldiği için. Bir de 3 taç falan alıyoruz yani. Çok ilginç. Herhalde gerçekten yanlışlıkla biz 6000 800'e çıkıyoruz bugün. <laughs> Bilmiyorum. Neyse güzel, bir de 32 kupa geldi. Bu oyun da tatlı oldu. Hemen hiç vakit kaybetmeden 3. oyunumuza geçelim. Hatta video süresi kısa olursa bugün 4. oyunu da yükleriz. Tatlı olur. Bence tatlı olur. Tabii siz ne düşünürsünüz bilemem. Şimdi bu sefer ilk dörtlümde binici veya cadı olmadığı için onun başlamasını beklemek istiyorum. O da beni bekliyor tabii. İyi, böyle bekleyelim o zaman. Ben zaten 2x'te daha çok kart kullanabiliyorum. Peki. Şöyle nasıl yapalım? Şöyle yapalım mı? Yapalım. Başka yapacak hiçbir şey yoktu çünkü. Sonra da Mega'yı bırakacağız mecbur. İyi, o da ölmedi. Güzel oldu. Bir de şuradan binici koyalım. Bakalım o ne atacak, ne yapacak. Ejderha keşke şeye dönseydi. Dart'a. Değişik bir şey oldu şu an. O da hasar aldı. Ben de hasar aldım. O daha çok hasar alacak ama. Yok, aynı aldık. Peki. Şeyi atmam gerekiyordu ya benim. Ama şimdi de ben yine çok zarardayım. Çünkü o benim kuleme de vuracak. Çok hoş olmadı sanki bu. Neyse, en azından bir tane vurdu. Bir iksirimiz biriksin, öyle atağa çıkalım. Elinde Valkürü de yokken. Ama şeyleri var bunları. Şöyle yapalım.
Güzel, en azından ejder şeye de vuruyor. <clears throat> Bence bu oyunda da eğer sakin kalıp hata yapmamaya çalışırsak... Ay keşke öldürseydin onu da bana hiç iksir harcatmasaydın ya. Bir şey at, bir şey at. İskelet ordusuna tomruğumuz var. Aynen. <laughs> Bakın ne kadar da güzel oldu. Şimdi şöyle yapacağım. Yine benim iksirim yok ya. Şaka gibi. Allah'ım ya Rabbim. Gitti kulemiz. Benim hatama en azından cadıyı koruyayım diye böyle bir şey yaptım ama. Ama kuleyi de alırız sanki. Tamam. <clears throat> Şimdi ben atağa çıkıyorum. Kalmış 30 saniyemiz. Şimdi şöyle yapacağım. Hem bunu koyacağım, hem bunu koyacağım. Bu geçebilirse eğer. Bir tane daha vur. Mükemmel. Şimdi biz güzel bir şekilde savunalım burayı, olur mu? Biniciyle gelecektir yine. Bina kartımız var. Hiç sıkıntımız yok. Tomruğum da var. Bir şeyler yaparız artık. Güzel, en azından bir tane vurdu. <clears throat> Şuraya bir de şunu koyayım. Cadımı koruyayım. Valkürümü de korudum. Tatlı oldu. Şimdi buradan bunu koyalım. Bir de iskelet şeyine bunu koyalım. Ama tabii adam iskelet ordusunu koymayacak. İki tane vurduk. Tatlı. Şuradan bir cadıyı koysam. Şeyimi korumam lazım, cadımı ya. <clears throat> Şuna bir tomruk artık. Şuraya bir Tesla lütfen artık dol be. Ha, oh be. Tamam. Şimdi şuradan şunu. Sonra zehrim de dolsa ve ben şunu koysam. Hiç vuramadım ya o garibim. Bizim var ya hiç iksirimiz yok. Adam şu an Tesla ile gelse. Ay iyi ki Valkür'ü koymuşuz. Şimdi şunu yapacağız mecbur. Ne yapalım? Bir de şuradan şunu atacağız mecbur. <clears throat> Şimdi bunun arkasına bunu koymak zorundayım. Sonra bunu koymak zorundayım ve bunu koymak zorundayım şu an. Aynen öyle. Güzel de oldu. Ya nereye vuruyorsunuz ya? <clears throat> Şöyle yapsak. Sonra şunu da koysak artık biz. Bu sefer yemedim. Bu sefer gerçekten yemedim. İlk defa hatalarımdan ders alıyorum nasıl oluyorsa. Şöyle yapalım bir de. Bir de arkadan bir tane daha koyayım bari. Bir de şuradan Tesla'yı da koyalım.
Aha, kaybettik oyunu değil mi? Yok, kaybetmedik ya. Son gider ayak. İnanılmaz. Bugün gerçekten güzel oyunlar geçiyor. Bir de oyunlar uzun sürüyor ve bence 3 oyunda yani gerçekten çok keyifliydi. Yani ben en azından oynarken çok keyif aldım. Tabii 2 oyunda diyelim. Neyse. 4. oyuna geçmeyelim. Çünkü videomuz da o zaman çok uzun oluyor. Kimseyi de sıkmak istemem. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Herkese iyi eğlenceler.